Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator 2021 Türkiye'deyiz. Yeni bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte biraz sizlere aslında bahsetmediğim bir şeyler var aslında, bilgiler var. Onunla alakalı bir video çekmek istedim. Bu arada kanala abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim. 7000 aboneye doğru gidiyoruz. Şuradan bir hemen bir ekranın aşağısından abone olursanız sevinirim. 7000 abone olalım artık. Sizden ricam. Bu videoda en az sizlerden 100 like bekliyorum. Haberiniz olsun. Başlamadan önce şunları söylemek istiyorum. Aslında yani bilenleriniz bilir zaten, yapımcıyla konuştuğum var. O konuda hemfikiriz. Yani zaten inanmayanlar da şeyden bakabilir. Hani önceden yapımcı ile çektiğimiz lansman videosu vardı 2021 Türkiye'nin. 3 yıl önceydi. O yayını da izleyebilirsiniz. Yine şeye koyarım. Sağ taraftan üstten bakabilirsiniz o lansman videosuna. Her neyse, konumuz güncelleme. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Aslında bu güncellemeleri ben yani şöyle söyleyeyim. Şu anki gelen güncellemeleri aslında ben 2 Eylül 2023 tarihinden itibaren biliyordum. Yani nasıl söyleyeyim? Zaten o zamanlar konuşmuştuk aslında yapımcıyla. Biliyorsunuz ki oyuna zaten bir kütüphane güncellemesi geldi. Fark ettiyseniz. Bu şeyden önce. Şu anki yani 13 Ekim'deki gelen güncelleme değil de bir önceki güncellemede işte kütüphane güncellemesi geldi. Bunun sebebi aslında Google Play'de bazı kodların değişmesi gerektiğinden dolayı olan bir şeydi aslında bu. Ondan dolayı böyle bir güncelleme getirildi o şeye, Cargo Simulator'a. Şuradaki garajı alalım bu arada. Ondan dolayı da hani kütüphane güncellemesi o yüzden gelmişti. Bu kütüphane güncellemesini ben zaten biliyordum. Hani şöyle söyleyeyim. Zaten ekrana da fotoğrafını koyacağım bu arada. Hani inanmayanlarınız falan olur. Yani ondan dolayı yine de tabii inanmayanlar varsa ben her zaman kanıta açığım.
İsteyenlere atabilirim. Sıkıntı yok. Zaten videoda koyacağım. Şu anki güncelleme zaten şey aslında. Hesap güncellemesi, şey, hesap güvenliği güncellemesi de geldi ve hani sıradaki olan aşama zaten büyük güncelleme aslında. Zaten yapımcı da bunu belirtmiş. Hani ya şöyle söyleyeyim, muhtemelen aradan 2 sene, kaç sene oldu? 2 sene oldu herhalde bir büyük güncelleme gelmeli. Öyle biliyorum. Tam hatırlamıyorum şimdi. Yalan söylemeyeyim. Yani nereden baksanız artık işin şey yani hani çalışmanın bitme zamanı geldi gibi bir şey aslında. Ben de daha yapımcıya ulaşamadım. Yapımcıya ulaştığım zaman zaten direkt sizlerle birlikte anlık bir video paylaşacağım. O konuda endişeniz olmasın. Hani emeğim karşılığında o kadar yani video çekiyorum. Ve zaten şöyle söyleyeyim, biz yapımcıyla konuştuğumuzda da şöyle bir şey oldu. Bunlar zaten bu konuştuklarım hepsi 2 Eylül tarihinde gerçekleşiyor. Şimdi güncelleme ile alakalı bir şey söylemiyorum. Çünkü yapımcı şu yani o zaman da bana dediği şu oldu çünkü hani ya dedi ki şu anda bilgiyi vermeyelim dedi. Çünkü hani şöyle söyleyeyim, güncelleme hazır olduğunda test olarak yani şöyle söyleyeyim, testini ben yapacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani testini ben yapacağımdan kastım şu: muhtemelen yani şöyle söyleyeyim, kapalı bir beta kullanıcısı olarak ilk ben test edeceğim oyunu. Öyle bir şey yani Seçkin Bey öyle söyledi. İlk bir test edelim dedi. Yani seninle birlikte bir test edelim dedi. Bakalım eğer ki işte bir sıkıntı falan yoksa zaten ondan sonrasında yayınlama aşamasına geçeceğiz gibisinden bir konuşma oldu yani açıkçası öyle söyleyeyim. Bu arada yapımcıyla yani şöyle söyleyeyim, kaç kere bir kere değil, bir kere olmamıştı herhalde. İki kere bir toplantı yapmıştık. İki ya da üç, tam hatırlamıyorum şimdi. Çok eskilere doğru gittiğim için ondan dolayı da hani yapımcıyla görüşemiyorum. Ya yapımcıyla görüşemiyorum dediğim şöyle yani. Muhtemelen 2-3 sene yani 3 senede nereden baksan 2-3 toplantı yaptık yapımcıyla zaten. Şimdiki toplantı şöyle söyleyeyim, bu zaten Konuşma yine 2 Eylül 2023 tarihinde gerçekleşti. Yani aslında bir sene önce gerçekleşti ama olsun. Ben size yine bunun açıklamasını yapayım. O konuda sıkıntı yok. Hani yapımcı zaten her türlü bana müsait olduğu zaman döneceğini bildiğim için ben de zaten sizin gibi sabırsızlıkla bekliyorum bu arada. Yorumları okuyorum. Yani o kadar, yani herkesin öyle bir beklentisi var ki. Yani inşallah gelir o beklentiler. Hani ben şimdi gelecek mi gelmeyecek mi söyleyemiyorum açıkçası. Ondan dolayı da hani bir şey de diyemiyorum size arkadaşlar. Hani gelecek ya da gelmeyecek diyemiyorum. Toplantı ne zaman olacak? Bunu soranlar da olmuş. Bunun açıklamasını da yapayım. Toplantının ne zaman olacağı belli değil arkadaşlar. Muhtemelen bu güncelleme geldiği zamanlar bir hareketlenme olacak gibi. Çünkü hani sonuç olarak güncelleme geldiği zaman zaten yapımcı artık şey, yani en azından biraz rahat bir vakit bulabilecek. Bu rahat bir vakitte o toplantıyı da gerçekleştiririz. Muhtemelen ya işte o zamana kadar Discord açılır mı erişeme şahsen tam olarak bilmiyorum. Eğer açılırsa da zaten Discord üzerinden toplantıyı yine yapacağız eskisi gibi. Ya zaten her zaman Discord'dan yapıyorduk açıkçası. Olmadı yani dediğim gibi şu anda Telegram kanalımız var. Açıklama kısmından da girebilirsiniz oraya da. Telegram'dan yani gelirseniz daha iyi olur. Çünkü hani orada sohbet ediyoruz ve ayrıyetten de Telegram'da konvoy da düzenleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden hani şey yapmayın. Bu konuda hani yok Telegram'a giremem edemem demeyin. Sonra yapımcıyla toplantı olur ve siz de o toplantıdan haberiniz bile olmayabilir yani, açıkçası öyle söyleyeyim. Hani rica ediyorum sizlerden lütfen Telegram'a gelmeyi ve kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim. Çünkü ya dediğim gibi bütün önemli gelişmeleri sizlere daha erkenden ulaştırmayı istiyorum açıkçası. Zaten hani eğer ki güncellemenin teste hazır olduğu zaman zaten direkt sizlerle birlikte güncellemeyi test ederek şey yapacağım, yani videosunu çekeceğim. Ayrıca canlı yayını da açmayı düşünüyorum şahsen. Eğer ki müsait olursam canlı yayını da yapacağım. Haberiniz olsun. Korna çaldı, krala bir korna çalak.
Şunu diyeceğim arkadaşlar. Bu arada ya şöyle söyleyeyim. Şunu fark ettim ben. Oyundaki yani şöyle söyleyeyim aslında bir Cargo Simulator'da yani parayı nasıl hızlı kazanabilirsiniz adlı bir video çekmek istiyorum. Çünkü biz bir şey bulduk aslında. Bunu pek çok arkadaşımız bilmiyor herhalde. Yani bilmiyordur diye tahmin ediyorum. Ve ayrıyetten de şöyle söyleyeyim, oyuna yeni başlayanlarımız var. Ben çok görüyorum hani şu son zamanlarda girdiğim zaman hani bakıyorum mesela trolleyenler çok onları. Hani ben bu arkadaşlarımın trollenmesini de istemiyorum açıkçası. Hani sonuçta oyuna yeni başlamış ve hani adı yani şöyle söyleyeyim, kendiniz açınızdan düşünün arkadaşlar. Oyuna yeni başlamışsınız, hani hiçbir şeyiniz de yok, günahınız da yok, suçunuz da yok. Geliyor arkadan şey yapıyor, işte çarpıyor, ediyor, bir şeyler yapıyor. Anladınız mı? Hani onlara da en azından bir bilgilendirme amaçlı bir video olur çünkü. Ya bu arada yani nasıl yapacağınızı da göstereyim. Ya bu butonu kullanarak ya şöyle söyleyeyim. Bu buton ya şuraya tıkladığınızda şu anda mesela gördüğünüz beyaz ekran şey oluyor. Hani çarpışmaya açık oluyor arkadaşlar. Bunu kapattığınız zaman istediğiniz kişinin içinden geçebilirsiniz diyeceğim ama bazıları şimdi bizim kanalımızı bilmediği için tabii. Belki de işte atıyorum yeni başladı diyelim. Oyunda işte oyuncu yasaklamayı bilmiyor. Bu sefer de işte yasaklamayı bilmeyen insan yasaklayanın ya yasaklayan insan yasaklananın içinden geçtiği zaman bu sefer yine trollemiş oluyor. Ya işte şey amaç burada şey aslında çarpışmayı engellemek. Hani trollenmeyi engellemek zaten. Ya bu butonda o mantıkla yapıldı zaten. Hani millet birbirini trollemesin diye. Ya şöyle söyleyeyim. Yani ne bileyim trolleyince hani insan zevk almıyor ya bence. Ya tabii biz zamanında şey yaptık bir ara ama o trollde şöyle olmuştu. Bir tane şöyle söyleyeyim. Kanalımla alakalı bir muhabbet olmuştu. Çocuk da ismimi işte küfürlü bir şey yapmış. İşte tekno bilmem ne. Ondan sonra işte bizim ekip vardı o zamanlar. İşte o da işte çarpışmaya kapatmamış. Şimdi bu insanı yani toksik insanlara tabii bunları yapmak açıkçası hak edilecek bir davranış. Ondan dolayı da hani hak ettiği için biz de hak edenin cezasını yazarız yani açıkçası. Kimse kusura bakmasın.
Efendi gibi süreriz ama yani gelip de bize abuk subuk şeyler söyleyen insanlarla ya kimse kusura bakmasın ama tahammül edemem yani öyle insanlara. Şimdi burada niye bir şey olduk biz? Dur bir. Ya dediğim gibi arkadaşlar açıkçası ben de dört gözle burada bir FPS düştü nedense anlamadım. Her neyse. Güncelleme ile alakalı ben de çok sizler gibi heyecanla bekliyorum. Açıkçası yani Seçkin Bey'e yazdım hala ya, hatta bugün de yazdım. Bugün de işte daha dönüş alamadım. Muhtemelen video izlendiği zaman yani Seçkin Bey tarafından izlenirse video zaten o bana dönüş yapacaktır diye tahmin ediyorum. Eğer olmadı mail yoluyla da bir şey yapacağım. Ulaşmaya çalışacağım. Nereden artık ulaşabiliyorsam artık o kadar deneyeceğim. Sen yolun ortasında ne yapıyorsun reis? Gel gel hadi gel emektar reis. Ama sen yolun ortasında öyle durursan nasıl geçeceğiz? Ya bu arada şöyle söyleyeyim. 288 milyonumuz kaldı. Muhtemelen bu parayı tüm garajlara almaya yetmeyecek. Zaten bilenleriniz bilir. Bu hesap nereden baksanız 999 yani 1 milyar TL vardı yani öyle söyleyeyim. Şimdi 999 999 milyon falan demeyeyim de <laughs> o kadar uzatmakla uğraşmayalım. 1 milyar TL vardı içinde, lastiğimiz patlamış. Şurada bir sağa çekelim diyeceğim de sağa da çekilecek yer yok ya. Neyse şurada bir arabamızdan inelim. Hatta ya şöyle söyleyeyim. Canlı yayını yaptığımızda o zamanlar tabii şöyleydi. Hani nereden baksanız ben o zamanlar 1000 abone falan da değildim arkadaşlar. Yani ama kanal o kadar aktifti ki 1000 abonedeyken. Hani o canlı yayın, o lansman canlı yayını 2021'in ilk çıkacağı zamanlar var ya. Hani canlı yayında bildiğiniz yani nereden baksanız 300-350 kişiyi gördük yani. Ya ben dedim ki ulan dedim helal olsun bana. Vallahi gurur duydum ya. Bin abone bile değilken bu kadar hani kısa sürede o kadar canlı yayında kitleye ulaşabiliyorsam ya dedim ki helal olsun cidden. Bu arada şu Hani'deki garajı alalım. Hani'yi kaçırmayalım bari. Ya böyle geçtiğim yerlerden sürekli almaya çalışıyorum ama sıkıntı şu. Hala ya işte şey aslında bir eksiklik aslında oyundaki. 99 garaj olarak hala yazıyor tabii. Bir de o da var.
Hal böyle olunca aslında 99 garajım yok. Daha fazla yani nereden baksanız 150 ya da 200'ü geçmiştir. Hiç saymadım çünkü. Saysam da sayamam ki, nasıl sayacağım? Sayması imkansız. Ya yapay zekayı sorsam yapay zeka da sayamaz herhalde. Denemedim hiç. Yani bayağı zor çünkü. Heh, şimdi burayı da aldık. Handeki garajı da aldık. Açıkçası arkadaşlar yani sabırla bekleyin. Bu arada şöyle söyleyeyim. Ya sadece biz Türkler oynamıyoruz oyunu. Ben bunu fark ettim. Çünkü ya şun, harbi gurur duydum bu arada. Oyunu Brezilya'dan bile oynayanlar var ya. Cidden var yani. Bakıyorum yani Instagram'dan mesaj geliyor mesela. İki tane yani Brezilyalı bana ulaşmış. Zaten bir tanesi hani nereden baksanız işte o da işte Cargo Simulator videoları çekmeye çalışıyor bir yandan. Çünkü şey hani çocukla konuştuğum zaman bana işte dedi ki işte ben bu oyunu Brezilya'da işte duyurmak istiyorum falan yani o derece bir şey oldu. Valla gurur duydum ya açıkçası, helal olsun yani. Oyun yani yurt dışına kadar çıktıysa ve Türkiye haritası, sadece Türkiye haritası var bir de oyunda. Ve hani yabancılar bile oynuyorsa yani cidden gurur duyuyorum. Oyunun kitlesi gitgide gelişiyor açıkçası. Ben bunu fark ettim. Ya şunu da söyleyeyim. Ya bilmiyorum, şeye baktım mesela bugün. Google'daki yorumlara baktım oyunun puanlamalarına. Ya bazıları gidiyor saçma sapan bir yıldız veriyor. Ben çözemiyorum ya, cidden çözemiyorum. Hani bu kadar kapsamlı işte, hani bu kadar geniş bir haritada oyunu nasıl beğenemiyor insan ben anlamıyorum. Ya tamam, hani şu yorumu yapabilirim. Çoğu yer aynı, evet. Çoğu yer aynı derken şehir merkezleri genelde aynı. Hani şey yani şehre özel bir tasarım yok. Tamam, bunda hak veriyorum ama oyun bir yıldız verilecek kadar şey değil yani. Tam ya beş yıldızlara lafım yok yani, adam sonuçta beğenmiş cidden de, hani helal olsun da diyorum açıkçası. Ben bu arada bu aralar <laughs> yüksüz gidiyorum. Çünkü şey ya neydi, Dorse'yle gidince hani şey oluyor artık neydi? Uzun yol seçtiğim zaman, tamam mı? Sıkıntı yaşatabiliyor. Öyle bir sıkıntı var tabii.
Ya en çok merak ettiğim, acaba ses sohbet gelecek mi? Gelecekse de ne zaman gelecek? Ses chat gelirse bu arada çok mükemmel olur. Çünkü hani kitle olarak bilmeyenler var oyunda. Cidden bu arada harbiden de var. Ben buraya nasıl çarptım ya, neyse. Hızlı döndüğümüz için çarpıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Yani nereden baksanız şuradaki 974 kişiden kaç kişisi biliyordur? Ya %10 bile etmiyordur belki, bilmiyorum. Belki de %10 da ediyordur. Hiç bilemiyorum beni takip edenlerin. Yani şu anda aktif oynuyorlar mı? Açıkçası bilemiyorum. Tabii aktif oynayanlar var zaten aramızda. Onu biliyorum. Belki de %10'luk kitle vardır. Bilmiyorum. Şimdi bir şey yani diğer insanları tanımadığım için hani bir şey de diyemiyorum. Ama benim videolarımı illaki buradaki kitlenin hepsi izlemiştir diye tahmin ediyorum. Şöyle yola devam edelim. Ya o yüzden dediğim gibi arkadaşlar abone olun lütfen. Hani uzun zamandan beri buralarda yokum. Zaten sebebini de biliyorsunuz. Hani iş hayatım olsun, üniversite hayatım olsun. Hani bir yandan da spora gitme gibi bir durumum oldu. Zaten spora da devam edemedim fazla çünkü olay şöyle oldu aslında. Onu da anlatayım. Çok komik bir olaydı, neyse, sinir bozucu da biraz. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde ben belediye salonuna gidiyordum. Bazılarınız diyecek neden McFit'e falan yazılmayı tercih ettim bilmiyorum. Yani McFit'le belediye salonunun arasında pek bir fark yok gibi. Zaten ikisi de aynı kalabalıkta. Spor aleti desen spor aleti de aynı. Tamam, ağırlık olarak McFit'te daha fazla ağırlık vardır, olabilir. Her neyse olayı anlatayım ben. Şöyle söyleyeyim, ben normalde kış ayları gidiyordum. Ondan sonrasında şöyle bir durum oldu. Yaz ayına geldik. Hop bir baktım artık şey seanslar yani bakıyorum işte rezervasyon yaptırmanız gerekiyor şimdi. Rezervasyon yaptırmanız gerektiği için de işte sistemden işte randevu almanız gerekiyor. Belki bilenleriniz bilir. Ama bu sefer bir baktım hani işten çıkıyorum, bakıyorum şeye, tamam mı? İşte seans var mı yok mu diye bir bakıyorum doluyor. Allah Allah. Sonra bir hafta sonu gideyim dedim. Hafta sonu yani evde olduğum için o konuda bir sıkıntı yok.
İşte bakıyorum, işte baktım boş. Tamam gideyim dedim, eyvallah dedim. Hatta zaten bir akşam da gittim. Aynı durumla da karşılaştım ben. Ondan sonrasında şey oldu. Bir baktım meğerse salonun çoğu Suriyelilerle dolmuş. Ya dedim bari buraya göz koymasaydınız dedim ya dedim. Vallahi ya. Ya cidden hani ne bileyim ya. Yaşadığım şehirde, yani yaşadığım ilçede de yani bu kadar çok olduğunu ben daha yeni fark ettim, öyle söyleyeyim. Zaten nerede oturduğumu bilenler biliyordur. O yüzden hani pek zannetmiyordum ama birazcık bir tık üzdü beni tabii. Üzer de sinir de bozar tabii. Neyse videoyu şurada bitirelim. Yakıtımız da bitti zaten. Yani hani artık diyor ki şey, oyun diyor ki yakıtım bitti, videoyu bitir. <laughs> Hay Allah'ım ya. Tamam bitiriyoruz ya. Allah Allah. Aklımdaki şöyle söyleyeyim. Aklımda güzel planlar var video içeriğiyle alakalı. Sadece beklemede kalın arkadaşlar. Şöyle durduralım aracımızı. Hop. Karakterimizde karizmaya bak be. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Daha çok Cargo Simulator 2021 Türkiye bilgilendirme videosu ama kornaya basma ya. Ha dur, selam çakıyor arada. Aleykümselam reis, aleykümselam. Belki sandığımız olabilir. Reis, beni izliyorsan sana da selam olsun reis. Ama tabii tam bitirişte de kornayı çalmasaydın güzel olacaktı. Neyse. Dur hatta selam çekeyim ya, ayıp olmasın. Dur. Oğlum ne oluyor burada? Bak bak işte bak. Ben, sanki ben bilgisizim. Yani şeyim içime giriyor reis. Ne oluyor? Teşkilat oldu bura. Aa bak işte görüyor musunuz? Ah, adamın yaptığına bak şimdi. Yani ben de şöyle yapabilirim mesela. Ha bak. Onu trollüyordun, ne oldu? Evet arkadaşlar, bu da sizlere bir örnek olsun. Eğer böyle troller görüyorsanız lütfen uzaklaşın. Direkt uzaklaşın abi. Lan gitme lan. Gel buraya. <laughs> Allah'ım ya video. Ya tam video sonunda yapmayın şunu ya.
Tabii bak araçtan çıkan insanların hani şey yapamıyorsunuz. İçine girseniz de içinde kayboluyor. Neyse videoyu bitirelim. Biraz aksiyonlu bir video oldu. Olsun. Tadında yenir. Omega 5. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı, daha fazla Cargo Simulator 2021 güncelleme videosu istiyorsanız lütfen yorumlarınızı yazın. Diyeceklerim bu kadar. Cidden ben de sizin gibi çok sabırsızlıkla bekliyorum. Şu an koşuşumdan da anlayabiliyorsunuzdur. Koşa koşa yardırıyorum. <laughs> İstanbul'da şey koşa koşa, aa bak aklıma bir içerik daha geldi. Neyse. Aa, onu da çekeriz, sıkıntı yok. Videomuz bu kadardı. Fazla uzatmayalım. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.